Pembeye dönük bir aydınlık yağıyor usul usul. Bir poyraz çıktı hafiften. Kuzeye çevrildi teknelerin burnu. Ve güneş kaydıkça kayıyor batıya doğru. Birazdan kan kırmızı bir gök buğulanacak. Birazdan kan kırmızı bir akşam yağmuru da dökülebilir. Neler olabilir birazdan? Bir uçak geçiyor yıldızdan bir iz bırakarak. İçindeki mutlu yüzleri düşünüyorum. Bir hüzün basıyor gene. Ne kadar istemesem de çabuk geçiyor. Nerede okumuştum hatırlamıyorum şimdi. Biri mi anlatmıştı yoksa? Mahpusunu kıskanan bir gardiyanı ve düşün sevgilim. Mahpusunu kıskanan bir gardiyan düşün. Ne kadar acı bunlar. Kıskanıyorlar hepimizi ve kıskanacaklar. Güç iştir çünkü bir tarihi insan gibi yaşamak. Bir hayatı insan gibi tamamlamak güç iştir. Birazdan akşam olacak sevgilim. Bütün heybetiyle akşam olacak. Sevgilim diyorum. Oysa kimsecikler yok yanımda. Bilmiyorum kime sevgilim dediğimi. Bildiğim bir şey varsa o kadar yeni bir anlamda söylüyorum ki bu kelimeyi. Unutup birden zamanı ve yeri onunla bir günü kutlamak. Onunla bir günü kutluyorum coşarak. Onunla bir günü kutluyoruz sanki.